Arkadaşlar video e, bugün e, fi, film çekeceğiz. E, dördüncü bölüm falan galiba. Evet, dördüncü bölüm. Bir, yarın çekerim dedim. Ne, bir ay oldu ya. Neyse hadi devam başlıyoruz. Nasıl yapayım? Bir dakika. Her yerde okyanus oldu. Ne? Buradan kurtulmam lazım. Hı. Nasıl kurtulabilirim? Ne yapabilirim? Galiba burada hayatta kalacağız. Ama bunun sadece bir gün süreceğine eminim. Dolaplar var. Arkadaşlar bakın o da o da bir dakika lan. Işıklar yanıp sönüyor. Bir dakika. Doors, Doors'taki rush geliyor olmasın? Aha. Çok komik. Bir şey geliyor. <gasps> Aa, geliyor. Aa, geliyor, bir şey geliyor. Ay, gitti. Tamam, çık. Odalar çok karanlık.
İki tane Mentos.
Bana bir tane bir şey lazım. Balkon.
Bir paket Mentos.
Lan Kaiser.
İki tane Mentos.
Kaiser açmışlar.
İki tane Mentos.
Tamam. Şu çekmeceleri açalım.
Beş tane Mentos.
<gasps> El feneri buldum. Çok iyi bir şey.
Bir paket Mentos. Ama önce videoyu beğenip beni takip etmeyi unutma. Bir tane Mentos. İki tane Mentos.
Bakın çok iyi aydınlatıyor. Flashbacks for. Burası da var. Burada kalabiliriz. Ne yapalım? Poyraz bulma yola çıkıyorum.
Zaten biz okyanustayız. Nereye gidiyoruz? Buranın botları var mı yok ya? Önceki sa, önceki bölümde sanki birisi bal kabağı suratlıydı. Evet. Ok, bir gün okyanusta kalacağımı mı söylemişti galiba bir. Tamam. Gidiyorum. Az önceki Doors canavarı Rush geçti. Tamam. Yani dikkatli olalım, canavarlar da var. El fenerim nerede benim? Heh, el fenerim. Gidiyoruz. Ne olacak? Arkadaşlar Rush geliyor. Aa, bu ne? Çok sert geçti. Tamam gitti. Arkadaşlar bakın saklanma yeri buldum. Bakın buraya yastıkların altına gireceğim eğer bir canavar gelirse. Pek de geleceğini düşünmüyorum zaten. Ay boş. Lan gitti. Geliyor geliyor bir daha geliyor. O geliyor. Bir daha geleceğim mi lan? Falan geliyor. Vallahi billahi geliyor. Ha gitti. Oluyor. Arkadan müzik bastım. Tamam gidelim. Geliyorum. Ne yapayım yani? Aa bakın kuş var arkadaşlar yukarıda. Görebiliyor muyuz? Ne oluyor? Bütün dünyanın parlaklığı attı. Arkamdan bir şey geliyor. Run! Ne zaman bitecek?
Kapıyı kapattım. Bu neydi? Birazcık tırstırıcı. Ne oluyor? Eğilmem lazım. Şurada bir tane uzun boylu bir yaratık var. Kitap. Burada kod var. Bu ne? Üçgen sekiz. Şurada toplayayım. Okyanustayız bir de. Bu ne oğlum? Dört tane kitap buldum bir de. Beş. O çok kolaymış. Aa, geliyor. Tamam. Burada da çok kitap varmış. Altı. Çık. Yedi. Bir tane kaldı. Sekiz. Ay, fenerimin şarjı. Bir tane daha buldum. Tak şuna. Tamam. Şöyle tak. Ya cebimde nereye mi tak? Tamam. Sekiz. Şifreyi kapıya girmem lazım. Hemen gireyim. Şöyle üçgen sekiz. Ee, bilmem ne bilmem ne. Açtım kapıyı, gidiyoruz. Tamam, gittik. Ay, kapıya vuruyor ya. Tamam. Bal kabağı suratlı. Arkadaşlar bal kabağı suratlı. Bana bir şey dedi. Dedi ki bu asansör balkon asansörmüş. Arkadaşlar balkon öylesine asansör. Burası asansörmüş. Aşağı inip kolu çektiğimizde bütün dünya kendine gelecekmiş. Hemen basıyoruz düğme, aşağı iniyor. Burada araba mı geçiyor? Oğlum gemiler bile araba olmuş ya. Okyanusa bakıyorum. Okyanusta kedi var. Kork korkmuş. Neyse. İndik. Aha.
Tamam, indirdim. Tekrar yukarı çık. Üstümüze bir... <gasps> Üstümüze o büyük canavar atlamış. Asansör düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar asansör düşüyor. Asansör. Arkadaşlar asansör düşüyor. Asansör düşüyor. Her yer yerine geldi ama asansör düşüyor. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. İlerideki zamanlarda Doors Floor ikiye bağlayacağız. Filmin bir sonra mağarada olacağız. Evet, mağarada heyecanlı Doors'la bağlantılı yani. Bunlar artık. Ee, hepinize görüşürüz. Bir sonraki bölümün ne zaman geleceğini bilmiyorum ama hepinize bay bay.